Diyorum gel korkma.
Gel gel. Nasıl?
Ya korkmasın gelsin.
Emekli misiniz Sabahattin Bey, çalışıyor musunuz?
Daha yok, daha emekli olmadım ben.
Aman aman olmayın, ne yapacaksınız oturup evde ya?
<laughs> Evde zaten.
Zaten
Çalışmıyor ki, yanımda duruyor 24 saat.
Gene de bir meşguliyet, bir hobi, bir şey, dışarılara çıkabiliyor musunuz?
Yok. <laughs> Ben izin vermiyorum.
yani çıkıyorum, çocuğun çiğ köfte
Niye?
Nereye? Bir dükkana gidiyor.
dükkanı var da.
Oğlunun dükkanına gidiyor. Bir o kadar. Yani başka nereye gitsek beraber gideriz.
Neden?
Hani kıskanırım bayağı. Hele ki beyazı var ya. 4-5 yıl giydi, onu kestim. İlk defa buraya giydirdim. Vallahi.
Beyaz yasak. Üç beyaza hayır diyor. Beyaz pantolon, beyaz ceket, beyaz gömlek ve Sebahattin'e hayır.
Yok Sabahattin'e hayır. <laughs> Aynen.
Deniz, nereye gidiyoruz?
Kasaba gidiyoruz. Koşun koşun hadi gelin gelin.
Aa, halbuki ne kadar bak boylu poslu beyefendi, yakışıklı yani belli ki.
Tamam, teşekkür ederim.
Bıraksana ya, adam 30 yıl olmuş, daha nedir ya?
Vallahi bırakamam. Yok erkeklere güvenmem ben, bırakamam.
Neler söylüyor Sabahattin Bey?
Doğru söylüyor.
Hiç güvenmem vallahi.
Ne yapacağım?
Bir vukuat oldu mu ki?
Ben bir kere kriz geçirmişim biliyor yani.
Niye?
Kıskançlıktan.
Aa!
Yeminle bir kolla kapıyı tutmuşum var ya. Zorla açmışlar ki ben o sinirle. O içeride ama onu içeride tutmuşum.
Ne yaptınız da böyle oldu?
Ya yeni bilgisayar almıştı. Bilgisayarı açarken hani resimler iniyor ya. Ben de sordum kimdir dedi, kimdir. Bu kim dedim. Sonra dedi niye? Ben kimim dedim. Aynur'sun. Ben kimim diyorum. Karımsın. Hani cevap da vermiyor.
Neyin cevabını arıyorsunuz ki ben anlamadım.
Yani o resimler ne?
O resimler ne?
Resim derken şey hani yabancı şeyler çıkıyor ya.
Ha, wallpaper'lar falan.
Evet.
Yani adamla ne alakası var o resimlerin?
Bilmiyordum işte, bilgisayarımız yoksa ilk defa almıştık, bilmiyordum. Sonra bana gösterince
Download yaptı sizi.
düşün kız kardeşim makyaj yapıyor, tek gözüyle dışarı çıkmış. O sinirle var ya diğer gözünü yapamamış.
Ay!
Gittik misafirliğe, döndüm baktım.
Artık siz...
Deniz dedim bu ne? Kendine dedi söyle. Bir gözümü yaptım dedi, öteki gözümü yapamadım senin yüzünden.
Vah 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 vah.
Yeminle. Ben kendimi kaybediyorum. Kıskançlık aşırı derecede. Gelin de öyle, ben de öyle.
Gelinimiz et siparişleri için mahalle kasabımıza geliyor.
500 gram kuzu eti kesme şeker büyüklüğünde olacak. Köftelik et dana etinden 3 defa çekilecek.
Eti hangi yemekte kullanacaksın?
Bunu da diyatta kullanacağım ana yemekte.
Başka ne alacaksın?
500 gram orta yağlı kıyma olacak.
Onu nerede kullanacaksın?
Bunu da Halep usulü lahmacunumuzda kullanacağız.
Kuzu katacağız içine biraz.
Evet.
Şaban Ustam, sen biliyor musun?
Lahmacun işinden biraz anlarız.
Orta kesiminden olsun, boşluktan.
Gelin hanım, nasıl hissediyorsun?
Efendim. Çok enerjik hissediyorum.
Henüz 4 aylık evlisin değil mi?
Evet, 4 aylık gelinim. Yapacağıma güveniyorum, inanıyorum.
Bu hafta yarışan 30 yıllık gelinler vardı.
Onları geçeceğim, onlar. Cuma günü yarışacakları da taş çıkartırım ben, yaparım.
Şaban Ustam, sence yapabilir mi?
Halep usulü yemek yapacağım dedi. Yemek kültürü iyi o zaman.
Evet, biraz anlıyorum.
Halep usulü lahmacun bizim mecburi yemeğimiz Şaban Ustam. Daha yapan da çıkmadı.
4-5 gündür deniyorum.
Yemeklere kaç para harcadın?
400-500 gitti vallahi.
Usta hadi çabuk ol usta.
İstersen ustamıza yardım et, çabuk bitsin.
Evet evet.
Koş gelin hanım, koş!
Ustam hadi çabuk ol. Ustam.
Makine çekiyor bunu, dur.
Bastırayım ben ustam. Biraz beceremedim galiba.
Mutfakta da böyle beceriksiz olmazsın umarım.
Ben kendime güveniyorum, yapacağım.
Kayınvaliden arkandan neler söylüyordur şimdi.
Kayınvalidem yapar diyordur kesin.
Senin kıskançlığını konuşuyor gelin hanım.
Evet biraz kıskancım, aynen doğru.
Sadiye neler yapıyormuşsun neler.
Evet Sadi'yi biraz bezdiriyorum ama olsun. Telefonlarını kurcalıyorum aynen.
Siparişlerini alan gelinimiz kasap alışverişini tamamlıyor.
Kolay gelsin ustam.
Telefon falan karıştırıyor mu Sebahattin Bey?
Çok.
Abi de söylüyor çok.
Vallahi şifreyi de öğrenmişim.
Ya zaten şifre koymuyorum artık onun şeyinden, şifreyi koymuyorum
Aa, aşk olsun.
Her şey koyduğu şifreleri çözdüm ya.
ben telefonda.
Ne mümkün, ne şifresi olur mu? Kırar bütün şifreleri o.
Aynen. Kesinlikle.
Korkarım telefonu da kırar. Baksanıza.
O da beni 4 yıl görmüş, 4 yıl sonra istemiş. Aynı gelinim gibi.
Ya niye öyle bir şey yaptınız ya?
Vallahi. Çok peşimden koşmuş. Vallahi cidden söylüyorum, çok peşimden koştu.
Gerçekten ne kadar koştunuz peşinden?
Yani bir 4 yıl vardı.
Doğruyu söyle, Allah'ını sever.
Bayağı beklemişsiniz.
Ama haberim yok ha.
İşte bilseydi böyle olacağını koşar mıydınız?
Koşardım evet. Tabii ev hanımı ya.
Ya. Aa, o ayrı canım, o ayrı.
Hele bir aksini söylesin.
Ha zaten öyle diyemez de zaten. Benimki de soru.
Cidden cidden. Nasılım?
Cidden mi?
Vallahi cidden nasıl?
Ciddi misin?
He.
Ha bekliyorsun şu adamcağız gerçek duygularını söylesin burada.
Söylesin vallahi, hiç korkmuyorum.
Aa nereye söyle? Aa.
Hiç kesinlikle. Söylesene duygularını.
Dört dörtlük, dört dörtlük bir eşsin benim için.
Mesela benim neyimi seviyorsun?
Bak ne kadar seviyor. Allah ayırmasın.
Ağzını söylüyor da titreyerek söylüyor, onu fark ettim.
Allah razı olsun.
<laughs> Vallahi dudakları titredi.
Bakalım bu ağırlıkla alışverişi yetiştirebilecek misin?
Yetiştireceğim.
Kayınvalidenle yaşamak nasıl Deniz?
Çok eğlenceli.
Ama dediğin dedik biri değil mi?
Aynen biraz öyle ama biz çok iyi anlaşıyoruz onunla.
Aynı evde oturuyormuşsunuz.
Altlı üstlü oturuyoruz, girişlerimiz ayrı.
Evde ben ne dersem o olur diyor. Doğru mu?
Aynen kayınvalidem dediğim dedik olduğu için lafını geçirebiliyor herkese.
Sizin evde kimin sözü geçiyor?
Bizim ortak ya, biz iyi anlaşıyoruz.
Şimdi ne alacaksın gelin hanım?
Patlıcan alacağız şimdi.
Yemeklerin basit diye seni çok eleştirecekler.
Neresi basit Allah aşkına? Davudiyat zor, nohutumuz var. Nohutumuzu haşlamamız zor oluyor.
Son 17 dakika.
Ne 17 dakikası, yalan atıyorsun bana, hayır.
Şimdi ne arıyorsun?
Iceberg, yürü orada bak, yürü. Buldum.
Bizim marulumuza iceberg mi diyorsun?
Marul bu, iceberg bu, ayrı oluyor.
Bizimkiler ona göbek diyor.
Yok göbek salata şu.
Evde yemekleri kim yapıyor?
Kayınvalidem yapıyor, çok da güzel yapıyor.
Daha senin yemeklerini hiç yememiş ki.
Aynen yemedi. Maalesef nasip olmadı daha.
İlk defa burada mı yemek yapacaksın?
Kendime güvenim var. Evet ilk defa burada yapacağım yemeği.
Yani baştan aşağı bir karakter. Çok farklı.
Evet.
Çok farklı.
Ben bugünü kaçırmayın derim sevgili izleyenler. Çünkü neler olacak bilmiyorum. Hem 4 aylık gelinin.
Kesinlikle aynıyım, hiç korkmayın. Ne?
Oo.
Aynen aynen. Hele bugün.
Kayınvalideler nasıl eleştirecekler acaba?
Benim bugün püf noktamı da söyleyeyim bu arada.
Püf noktan mı?
Gelinim. Kesinlikle hem annesiyim hem kayınvalidesiyim.
Ha.
Yani ona herhangi bir haksızlık yapılırsa var ya bugün masayı kaldırırım kesinlikle.
Yani masayı toplarım diye erkenden. Yemek erken biter anlamında kaldırırım.
Aynen aynen. Erken notlama yaparım, şey yaparız, puanlama yaparız.
Erken.
Sinirden vallahi.
Erken final de yaparız gibime geliyor benim.
Vallahi.
Yarına...
Doğum günü ne zaman? Hemen söyle ama.
Aklıma gelmiyor Aynur senin yanında şu anda.
Eyvah oraya sıçradı gene.
Bak ben bana söylesem 1969 bilirim, Temmuz 7. Ama bak o hiç bilmez.
Siz doğum günü bilmiyor musunuz Aynur Hanım'ın?
Vallahi hep 01 01 gidiyor hepsinde de.
Bu ne cüret?
Tamam da yıl olarak ne?
70.
73 şeye bakıyor o.
Sizi biz uğurlayalım. Daha fazla şey yapmayalım.
Bence de.
Bir vukuat olmadan. Kez.
En sevdiğim renk Allah aşkına.
Eyvah.
Kırmızı.
Yok bordo. Bak hiçbirini bilmedi. Vallahi hiçbirini bilmedi. En sevdiğim yemek.
Onu bilin ne olur. Sizin için, sizin iyiliğiniz.
Vallahi bunu bilmezsen cidden üzülürüm ha. Vallahi üzülürüm, yeminle üzülürüm.
Üzülür.
Nedir?
Ne olur.
Patlıcan yemeklerini çok sever.
Ha.
Sen bu sen. Kapalı pide. Ben bunu evde iyi terbiye etmemişim. İyi terbiye etmemişim vallahi. Yani bana sorsan onun en sevdiği yemek pilav. Sulu yemek ne olursa olsun sever. Yani beyaz rengini sever.
Size mi üzüleyim, size mi endişe?
Vallahi bana üzülün. Bak ben biliyorum ama.
Bana daha çok üzülün Zuhal Hanım.
İşte bana sorsaydınız ben bilmeseydim. Doğum tarihimi bilmiyor. Sevdiğim yemeği bilmiyor. Giydiğim rengi bilmiyor.
Sebahattin Beyciğim, yapabileceğim bir şey var mı? Elimden bir şey gelir mi?
Teşekkür ederim. Artık akşam bekleyeceğiz.
Ben sizi çok fazla tutmayayım. Buyurun hep beraber biz şöyle bir müsaade sizin Sebahattin Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ salim arkadaşlarım sizi evinize ulaştırsın.
Sağ olun.
<clears throat> Siz en azından bir günlüğüne bir şey yapın.
Vallahi akşam yarın size anlatırım akşamki olayı. Hiç çekinmem. Vallahi anlatırım. Cidden sinirlendim. Benim nasıl bilmiyor hani sevdiğim şeyleri.
Bu arada Hakkı Bey'le Muhittin Bey aradılar. Bekliyorlarmış kafede. Sözleşmişsiniz.
Öyle miymiş?
Ha, öğlen 3 gibi falan.
Ne olursa Kürkçünün dolaşacağı yer neresi?
Ben gidiyorum o zaman.
Neresi?
Kürkçü dükkanı.
Evet.
O gelecek akşam.
En azından dükkana birazcık ara verin bugün.
Tamam.
Buyursunlar.
Sağ olun.
Arkadaşları bekliyormuş da çay kahve yani.
Kayınvaliden bir haftadır masada hiç susmadı. Bugün senin üstüne çok gelecekler.
Gelsinler, istedikleri kadar gelsinler. Saygımı koruyup cevap vereceğim hepsine. İçecek alacağız hadi. Koşun koşun içecek.
Buzlu çay da alacak mısın?
Alacağım tabii ki de. Buzlu çay alacağım. Bir tane kayınvalidemizin midesi yokmuş. Onun için alacağım. Neyle alsam acaba?
Bugün çok üstüne gelecekler. Kayınvaliden seni savunur mu?
Savunur. Sonuna kadar savunur.
Kayınvaliden gelinimin üstüne gelirlerse masayı dağıtırım diyor.
Benim kayınvalidem yapar.
Yapar mı?
Yapar.
Eyvah! Ekmek almadın.
Koş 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 koş.
Son 7 dakika.
7 dakika mı?
Evet.
Bundan alıyorum.
Ne? Sandviç ekmeği mi?
Görünmüyor. Diğer ekmekler nerede?
Arkada işte, görmüyor musun?
Ha tamam tamam yürü.
Hemen listeni kontrol et.
Nohut aldım, ceviz aldım, yoğurt aldım, bitti.
Hadi o zaman gidelim. Evden de malzeme getirdin mi?
Bazı ürünlerim yöresel, Mardin'den getirttirdim. Üzüm suyu var, şire denilen. Sıkıyorlar üzümü. Acele olalım lütfen. Üzümü sıkıyorlar, taşla kavuruyorlar.
Sen dans mı ediyorsun?
Aynen aynen.
Dans etmeyi sever misin?
Çok severim.
Eşin seviyor mu?
O da çok sever. Disko falan oynuyor zaten.
Disko falan mı oynuyor? Sen de eşinle birlikte dans ediyor muydun?
Yok etmedim ben, bilmediğim için yapamadım fazla.
Umarım unuttuğum bir şey yoktur.
Zaten yarısını kendim getirdim. Yöresel ürünler var.
Gelinimiz ödemesini yapıyor.
Kolay gelsin, sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.